Böyle dünyanın dört bir çeşit yerinden böyle farklı ülkeler piste takvime girmeye çalışıyor. Bilmem ne işte ikonik, işte kültürel açısından çok farklı yerler var. Spora böyle renk katacak yerler var. Adamlar gidiyor yine böyle parayı basan Arabistan'a. Tarihin en uzun sokak pisti, kırk beş tane virajı var bilmem ne. Bir de Arabistan'ın on tane yarışı var zaten hocam. Bir tane daha ver ya. Onlar şimdi parayı iyi verip basıyor. Amerika'da on tane olacak yani yakında. Amerikan sporu da değil yani, Avrupa sporu bu Allah aşkına. NASCAR'mış gibi böyle üç kere Amerika'ya gidiyoruz ya takvimde. Yani ben sporun yani ikonik takımlarından biri Mercedes'in Almanya'da yarışı yok. Parayı veren takvime giriyor. Artık zaten tarihin marihin hiçbir önemi kalmadı. Hani o pistin heyecanlı bir yarış vermesinin de hiçbir önemi yok. Yani F bir o ülkede reklamını yapsın, sonra siktir olsun gitsin. Bir tane Güney Kore Grand Prix'si getir, dans etsinler ya. K-pop, M-pop dinleyelim o hafta sonu. Sarmaz mı ya? Abi Türkiye ver, ne bileyim Vietnam ver. Git Güney Afrika'ya. Max'ı aslan kovalasın falan.